Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşim. Ve kefa billahi vekila. Allah vekil olarak yeter. Allah'a güven. Bütün güç, bütün kuvvet, bütün her şey onun elinde. O dilerse öyle güzellikler yaratır ki. Onun dilemesi senin dilemenle olacak. Sen dile ki o dilesin. İste. İste. Rabbimiz ne buyuruyor? Allah size istediklerinizi vermedi mi? İbrahim Suresi 34'e bak. Ne diyor Rabbimiz? Size istediklerinizi vermedik mi? Demek ki vermiş ki vermedik mi diye net konuşuyor. Allah'a güven. Ve kefa billahi vekila. İnsan isteyecek, Allah verecek. Sen Allah'ın kulusun. Allah seni başıboş bırakmadı ki. Sen başıboş değilsin. Allah seni en güzel şekilde görüyor, yardım ediyor. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. O ne güzel bir dost, ne güzel bir yardımcıdır. Yardımcı olmasa ni'mel der mi? Ne güzel dost der mi kendine? Kendini böyle tarif eder mi? Onun için korkma. Korkma. Hayatta ne olursa olsun Allah'a güven ki için dopdolu olsun. Enerjin net olsun. Sen enerjini Allah'tan al. Allah senin yanında. Her zaman sabahleyin kalktığın zaman sana gün olarak apaydınlık bir gün verilmiş. O günü teneffüs et ve şükret Allah'a. Akşama ne olacak diye düşünme. Sana günü veren Allah akşamı da hazırlamıştır. Yeter ki ona güven. Mümin ne demektir? Güvenen insan. Allah'a güven ki kad eflehel müminun. Müminler kurtuluşa erecektir. Ona en güzel şekilde hemdem olanlar, bağlı olanlar. Şu kalbinden sevgiyi onunla hissedenler kurtulacak. Onun için üzülme. La tehzen. İnna Allaha ma'ana. Allah bizimle beraber. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara ne bir korku ne bir üzüntü vardır. Hem dünyada hem ahirette. Zannetme ki sadece cennette olacak. Müminler Psikolojileriyle, akıllarıyla Allah'ın yardımını gördükleri için korkmazlar. Kendi iç yapılarını tanıyarak, kendi psikolojilerini de hissederek onunla destek olurlar. Yani bilim ve duayı birleştirirler. O psikolojik tarzları, tavırları güzel bir şekilde ortaya koyarak kurtuluşun en güzeline koşarlar. Onun için üzülme. Gam kederlerini at. Ruhunu Allah'a aç. Musa Aleyhisselam'ın üzerinden gam bulutlarını kaldıran Allah, senin de gam bulutlarını kaldıracak. Şöyle de: Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun de. Böyle de ki, sahili selamet sana koşsun. Sen de sahili selamete koşasın. Gam bulutları yüreğini daralttığı zaman, o zaman ne diyeceğimi biliyor musun? Ve kefa billahi vekila. Vekil olarak Allah yeter. Ne işim varsa, borcum, hastalığım, zorluğum, evliliğim, neler varsa neler. Allah'a vekil tuttum mu, ufevvidu emri ilallah. İşimi Allah'a havale ettim dedin mi, Allah'ın izniyle her şey güzel olacak. Korkma. Korkma. Allah kiminle beraber? Allah muhsinlerle beraber. Allah muttakilerle beraber. Allah işini ona havale eden mütevekkilin, tevekkül eden insanlarla beraber. İnna Allah yuhibbul mütevekkilin. Allah tevekkül eden kullarını sever. Sen tevekkül ettiğin zaman sana öyle bir sevgisini bahşeder ki yağmur yağmur rahmet üzerine dökülür. Korkma. Korkma. Haydi kendine bir güç ver. Her sabah olumlamalarını yap. Akşam yatarken olumlamalarını yap. Ruhun açılsın. Gönlün, göğsün hep Allah'a yönelsin. Cenab-ı Allah seninle olsun inşallah.